Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı vakitler, hayırlı günler arkadaşlar. Konya Bozkır Karaca Ardıç mevkiinden herkese sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar daha önce inşaatında çalışırken video atmıştım zaten. Şimdi hangi aşamaya geldik? Ve bugün atayım dedim. Bir de bugün çekelim. Böyle bir ev ne kadar maliyeti var öğrenelim istedim. Hemen kamerayı ters çevirip başlıyoruz arkadaşlar. Evet, evimiz iki katlı bir ev. Şimdi yukarı çıkınca zaten kaç metrekare onu da öğreneceğiz. Kaba inşaatı nereye mal olur bir bakalım, bir soralım, öğrenelim. Belki böyle bir ev yaptırmak hayali olan vardır. Ama oğlum mikrofon sende, konuş. <laughs> Mikrofon emmi oğlum da ya.
Mikrofon kimde?
<laughs> Mazlumu çığırın bana diyor.
Mazlumu getirin bana. Mazlum!
Şuradan bir çıkalım. Evet. Aynı şekilde. Biz buraya çektiğimizde daha pirketleri taşıyorduk. O zaman çektiğimde dün de çekmek istedim aslında ama çok iyi bir rüzgar vardı. O yüzden yani konuştuğumuzu bile anlamayıp ve bir çok üşüdük.
Merhaba dostum.
Merhaba dostum.
Bak bunun adı çiröz.
Çiröz. Ne işe yarıyor çiröz dostum?
Karşılıklı sıktın mı?
Demirleri sıkıştırıyor. Öyle mi?
Direği sıkıştırıyor.
Direği sıkıştırıyor.
Ondan sonra patlatma alıyorsun.
Çizdin mi dayı?
Evet arkadaşlar. Şu anda demirini döşeyip kalıpları çakıldı. Demiri döşendi. Betona hazırlanıyor. Nasipse beton atılacak.
Hazır hale gelmiş.
Hazır hale geliyor. Az kaldı. Bir balkon kaldı herhalde bizim. Dün bizi mahvetti bura arkadaşlar. Karşı dağdan gelen soğuk bizi dondurdu. Bugün iyi Allah'a şükür. Güzel. Şöyle Karacaardıcı da iyice çekelim. Ama oğlum bura kaç metrekare?
Bura 90 metrekare.
90 metrekare.
Balkonlarla çıkartmaz saymazsan.
Ya her yan 90 metrekare.
Bak her yanıymış. Şimdi böyle kaba inşaatı kaça mal olur insanlara? Bunu merak eden olur illaki.
Oğlum kabasını değil de bunu yekünü 300 bin liraya mal oluyor.
Yekünü toplamı 300 bin.
Metrekare 2000 liradan hesap.
Yalnız şöyle bir şey var. Burası dubleks.
Ha.
Bura dubleks.
Yani 90-180 metre.
90-180 metrekare olur. Hı. Dubleks 180 metrekare öyle mi? 300 bin
1000 lirayı buluyor.
buluyor. Normal. Şu şartlarda normal zaten.
Tabii belki şimdi geçebilir. Bu pazarda gider zam gelip durur.
Evet. Çünkü her şeye yine zam gelip durur, doğru diyorum.
Demir
Demire, çimentoya.
Ne? Kaç?
8,5 lira.
Kimdedir lan?
İnternette bir
Hadi lan. Demir 8.
Demir 8,5 olmuş emmi oğlum.
Adam gerçi çok demir kullanmaz ya şuraya da değil mi? Ne? Tabanla düşeceğim kesinlikle. Ne diyecek? Kirişin altına. Yok şey miydi kaç? Ne?
Evet emmi oğlum, mikrofon sende, sen ne diyeceksin?
Aklımı getir baba.
Mazlumu karıştırma şimdi. <laughs>
Şunu kesin.
Üst tarafına mı bağlayacaksın, alt tarafına mı?
Üstte de bir dakika.
Tel oradan mı? Tel oradan mı dedim?
Orayı bağladığımızda bunlar ondan sonra.
Tamam. Mermer taşlarla tarlada keseriyle şöyle kaldırıp kaldırıp mermerleri koyacağız.
Yavaş, beraber bir şey yapalım.
Şey.
Şöyle getirelim. Dönecek mi aslında? Evet, dönecek. Komple. Aşağı alayım.
Atayım bunlardan sen Ramazan emmi. Atıyor musun tahtalardan?
Atıyor, atıyor.
Orası atıyor da orada toplayıveririz.
Ne? Olsun ya, bir şey olmaz.
Hepsini bir yere atmaya çalışıyorum.
Vallahi orada.
Sıkı olsun.
Orada toplayıveririz. Sonra bir yap. Ya yere mi? Koydu halı.
E?
Dörtlük demir verdim de ben sana.
Bak hepsi tamam işte.
He?
2,5.
Üç tane ha döşendi mi?
Evet.
Şunlar da oranın değil mi?
Ha.
Çünkü karıştırma değil, ayrı ayrı.
Yok elime karıştırmaz ben. Hayır hayır.
Tamam şunların zaten döşenmiş üç tanesi.
Getir. Getir daha alalım.
Bana göre değil mi?
素敵な殺し方。素敵な殺し方。
Evet arkadaşlar. Demiri ördük, artık betona hazır. Bütün her tarafı hazırladık. Dediğim gibi bahsetmiştik zaten. 90, 180, 90 dubleks, 90 metrekare, çift kat 180 metrekare 300 bine mal olur dedi ustamız ama bu yerine göre değişir arkadaşlar. Bura Konya Bozkır. Diğer yerlerde malzeme ucuz olabilir. Diğer illerimizde. Tabii ki orasına bir şey diyemeyiz. Biz buradaki fiyatlara göre hesap edebiliriz. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı vakitler. Hayırlı günler cümleten.